Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Klan Ligi bonuslarını dağıtımı yapacağız ve bazı yükseltmeleri yapabiliriz. Eğer boşta inşaatçımız varsa. Şimdi şöyle bonuslarımızı dağıtalım. Şimdi ilk olarak kendimi alacağım. Selçuklu'ya vereceğim çünkü klanınızı toplamaya yardımcı olmuştu. Ardından Ceniseri 1453. Diğer hesaplarını istemedi, buna istedi. O yüzden buna veriyoruz. Helplunox liderimiz. Ona da bonusumuzu verdik. Ve Phoenix Hilmi abiye 7 yıldıza kalmış. Diğer kalan hesapları da o getirmiş zaten. Bunu da hesabımıza, bu hesabına da bonus vermiş olduk. Bu şekilde bonuslarımızı dağıttık. Bir sonraki klana geçip bonuslarımı dağıtabilirim. Hatta geçmeden önce şöyle gelip buradan inşaat çekicimi alıyorum. Savaş ve büyü çekicini almayacağım. Kahramanlar çekicine de gerek yok. Full inşaat çekici alacağım. Şimdi diğer hesabımıza geçiş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabıma geçişimi yaptım. Bu klanda da 5'te 5 yaparak diğer klan tam aksine, yani neredeyse 118 yıldız farkla bir üst lige çıkmayı hak kazandık. Şimdi burada bonus dağıtımımızı yapacağız. İlk olarak Halo Başkan ve Manyaks'a vermiyorum. Çünkü Manyaks'ın Let Me Kiss You ve diğer hesabına da vereceğim. Şöyle bakayım. Evet, diğer hesabına verdim. Halo Başkan'ın hesabına arıyorum şu an. Hangisiydi? Barbaros. Barbaros'a da verdik. Ardından Baran'a veriyorum. Baybars Timur ve onun hesabı Doğan'a veriyorum. Türkiye'ye vermeyeceğim çünkü o da 3 hesapla gelmişti. Gerek duymadığını söyledi. Yaman'a veriyoruz. Şöyle bakalım. Kim bu arada kaç tane hakkım var? 3 hakkım daha var. Ruling Bot. Kendi hesabıma vereyim. Ve sanırım bir tane kaldı. Onu da Yaman'ın diğer hesabına vereceğiz. Şu kendi hesaplarımı almayacağım, şu ikisine. Nerede? Yaman'ın ikinci hesabına veriyorum. Ve bu şekilde bonuslarımızı dağıtmış oluyoruz. Umarım kimsenin hakkına girmemişizdir. Hakkına girdiğimiz o varsa da hiç problem değil. Diğer ay bonus madalya sözümüz olsun diyorum. Son hesabımıza giriş yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, son hesabıma girişim yaptım. Bu arada burada bana bonus madalyayı vermişler. Diriliş Kralı'na teşekkür ediyorum. Şöyle madalyalarımı kontrol edeyim. 514 madalyam var. Güzel. Şöyle hemen inşaat çekicini alalım. Bu arada beni buraya çağırıp Bütün savaşlarda alan ve en sonunda da bu bonusu bana veren arkadaşa buradan teşekkürlerimi sunuyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, 3 tane ayrı ligde klanı, 3 ayrı klandan lige girmiştik. Bu şekilde bonusların dağıtımını gerçekleştirdik. Herkese teşekkür ediyorum. Herkesin emeğine sağlık diyorum. Bir sonraki ayda klan liglerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve hoşça kalın.